Mutfak TV'den tavuklu mantarlı volovan. Tenceremize aldığımız 350 gram tavuk göğsünün içerisine 1 adet havuç, yarım soğan, 2 defne yaprağı ve üzerini aşacak kadar su ekleyerek ocakta kaynatıyoruz. Bu esnada 250 gram mantarı küp küp doğruyoruz. Bir miktar suyun içerisinde 3-4 dakika kaynattığımız mantarların içerisine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz ve tereyağı iyice eriyene kadar karıştırıyoruz. Kaynayan mantarlarımızı süzüyoruz. Süzerek aldığımız mantarların suyunu daha sonra kullanmak üzere ayırıyoruz. Mantarların 3'te 1'ini çanakların içerisinde daha sonra kullanmak üzere ayırıyoruz. Haşladığımız ve suyunu ayırdığımız tavuk göğsünü küp küp doğruyoruz ve yine 3'te 1'ini çanakların içerisinde kullanmak üzere ayırdığımız diğer mantarların içerisine alıyoruz. Sosumuz için erittiğimiz 40 gram tereyağının içerisine yarım su bardağı un ekleyip karıştırarak pişiriyoruz. Ve ilk sıcağı gidene kadar soğumaya bırakıyoruz. Sosumuzu eklemek üzere bir tutam maydanozu ince ince doğruyoruz. Milföy çanakları için büyük ağızlı bir bardak yardımıyla milföy yapraklarını keserek tabanlarını oluşturuyoruz. Ardından her bir çanak için 3 yapraktan önce büyük ağızlı, sonra daha küçük ağızlı bir bardak ile keserek halkalar oluşturuyoruz. Tabanların üzerine her katı sıvı yağ sürerek halkaları yerleştiriyoruz. Üzerlerine bir adet yumurta sarısı sürüyoruz. Bir çatal yardımıyla çanakların tabanlarında delikler açıyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 15-20 dakika pişiriyoruz. Bu arada soğuyan un tereyağı karışımımıza tavuk göğsünü haşladığımız ve soğuduktan sonra tekrar kaynattığımız tavuk suyundan 3,5 su bardağı kadarını yavaş yavaş yedirerek ekliyoruz.
İçerisine haşladığımız mantarların 3'te 2'sini koyuyoruz ve karıştırıyoruz. Bir çay bardağı haşlamış olduğumuz mantarların suyundan da ilave ederek karıştırıyoruz. Ardından içerisine küp küp doğradığımız tavuk göğsünün 3'te 2'sini ekliyoruz. Bir miktar tuz ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Kaynayınca içerisine 3 yemek kaşığı krema ekliyoruz ve karıştırıyoruz. İçerisine doğramış olduğumuz maydanozları ilave ederek tekrar karıştırıyoruz. Ardından bir adet yumurta sarısını karıştırarak ilave ediyoruz. Fırından çıkardığımız çanakları hala sıcakken orta kısımlarını parmaklarımızla bastırarak çökertiyoruz. Servis için çanaklara koymak üzere ayırdığımız tavuk ve mantarlardan bir miktar çanakların tabanına koyuyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu ilave ediyoruz. Herkese afiyet olsun. Malzeme listesini ve yapılışını videonun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tarifimizi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. En yeni tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.